Kuzey Kıbrıs'ta zamansız güzellik örtüsünün altında sessiz bir kriz gelişiyor. İklim değişikliği ve insan faaliyetleri adanın doğal dengesini tehdit ediyor. Bu tehditler sadece doğayı değil, aynı zamanda adanın ekonomik ve sosyal yapısını da etkiliyor. Bu adanın can damarı, verimli toprakları ve değerli su kaynakları tehdit altında. Tarım, adanın ekonomisi için hayati öneme sahiptir. Ancak su kaynaklarının tükenmesi ve toprak erozyonu bu sektörü büyük bir risk altına sokuyor. Çiftçiler geçim kaynaklarını korumak için mücadele ediyor. Yıllarca süren sürdürülemez uygulamalar bedelini ödetti ve erozyonla yaralanmış bir manzara, tükenmiş su tablası ve artan bir aciliyet duygusu bıraktı. Bu durum, adanın ekosistemini ve biyolojik çeşitliliğini de tehdit ediyor. Acil önlemler alınmazsa, Kıbrıs'ın doğal güzellikleri geri dönülmez bir şekilde zarar görebilir. Kıbrıs'ın özünün ta kendisi, yaşamı besleme ve sürdürme yeteneği yavaş yavaş aşınıyor. Bu süreç, sadece doğayı değil, aynı zamanda adanın kültürel ve tarihi mirasını da tehdit ediyor. Kıbrıs'ın geleceği bu sorunların çözülmesine bağlı. Harekete geçme zamanı şimdi, geçmişin yaralarını iyileştirmek ve gelecek nesiller için daha sürdürülebilir bir gelecek oluşturmak. Toplum bu krizle başa çıkmak için bir araya geliyor ve sürdürülebilir çözümler arıyor. Kıbrıs'ın geleceği bu çabaların başarısına bağlı. Bir zamanlar yaşamla dolu olan topraklar, şimdi sürdürülemez tarım uygulamalarının gözle görülür izlerini taşıyor. Bu topraklar bir zamanlar bereketli ve verimliydi, ancak yanlış yönetim ve aşırı kullanım nedeniyle artık çorak ve verimsiz hale geldi. Sürekli artan verim arzusuyla yönlendirilen yoğun tarım yöntemleri toprağın hayati besinlerini tüketti. Bu yöntemler kısa vadede yüksek verim sağlasa da uzun vadede toprağın sağlığını ve üretkenliğini ciddi şekilde tehlikeye atıyor. Toprağı bir arada tutan hayati organik madde olmadan rüzgarın ve yağmurun aşındırıcı güçlerine karşı savunmasız hale geliyor. Erozyon, toprağın üst tabakasını alıp götürerek geriye sadece verimsiz ve besinsiz bir zemin bırakıyor. Bir zamanlar zengin bir ürün yelpazesiyle kaplı olan tarlalar, şimdi kavurucu yaz güneşine karşı savunmasız, çıplak ve açıkta duruyor. Bu tarlalar artık ne bitki örtüsü ne de hayvan yaşamı için uygun bir ortam sunuyor. Bitki örtüsünün kaybı ekosistemin hassas dengesini bozarak artan toprak erozyonuna ve biyolojik çeşitlilikte azalmaya yol açar. Bu durum sadece tarım alanlarını değil, aynı zamanda çevredeki doğal yaşamı da olumsuz etkiler. Dünya, tüm canlıların birbirine bağlılığını tanımamız ve toprağın sorumlu koruyucuları olarak hareket etmemiz için sessiz bir ricayla haykırıyor.
Sürdürülebilir tarım uygulamalarına geçmek, sadece toprağın sağlığını geri kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda gelecek nesiller için de yaşanabilir bir dünya bırakmamızı sağlar. Herhangi bir ekosistemin can damarı olan su, özellikle sıcak ve kurak yaz aylarında Kıbrıs'ta değerli bir metadır. Su, yaşamın devamlılığı için vazgeçilmezdir ve tarım, sanayi ve günlük yaşamda kritik bir rol oynar. Ancak bu hayati kaynak artan talep ve iklim değişikliği nedeniyle giderek daha fazla baskı altına girmektedir. Ancak bu değerli kaynak genellikle hafife alınır, verimsiz sulama uygulamaları ve koruma önemi konusunda farkındalık eksikliği nedeniyle israf edilir. Çiftçiler, suyu verimli kullanmak yerine aşırı sulama yaparak toprağın verimliliğini de azaltmaktadır. Bu durum su kaynaklarının hızla tükenmesine neden olmaktadır. Kontrolsüz yeraltı suyu pompalama, değerli tatlı su rezervlerini tutan yeraltı rezervuarları olan akiferlerin tükenmesine yol açmıştır. Akiferlerin tükenmesi sadece su kıtlığına değil, aynı zamanda ekosistemlerin bozulmasına da neden olmaktadır. Bu durum hem doğal yaşamı hem de insan faaliyetlerini olumsuz etkilemektedir. Su tablası düştükçe toprak da çöküyor ve tuzlu suyun tatlı su kaynaklarına girme riskini artırıyor. Bu süreç, tarım arazilerinin tuzlanmasına ve verimliliğin düşmesine yol açarak gıda güvenliğini tehdit ediyor. Ayrıca kıyı bölgelerinde yaşayan topluluklar için de ciddi bir risk oluşturuyor. Eylemsizliğin sonuçları korkunç ve bu adadaki yaşamın temellerini tehdit ediyor. Su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi, gelecekteki nesillerin refahı için hayati önem taşımaktadır. Bu nedenle suyun korunması ve verimli kullanımı konusunda acil önlemler alınmalıdır. Modern çözümlere kucak açma telaşımızda genellikle doğanın basit ama derin bilgeliğini gözden kaçırıyoruz. Organik maddenin ayrışmasının doğal süreci olan kompostlama, atıkları değerli bir kaynağa nasıl dönüştürebileceğimizin başlıca bir örneğidir. Bahçe atıklarını ve mutfak artıklarını atmak yerine kompost oluşturarak potansiyellerinden yararlanabiliriz. Bu siyah altın, toprağı zenginleştirerek yapısını, su tutma kapasitesini ve besin içeriğini iyileştirir. Kompostlama yalnızca bir bahçe tekniği değildir. Doğanın döngüsel doğasını kucaklayan ve her şeydeki değeri fark eden bir felsefe, bir yaşam biçimidir. Kıbrıs'ın çevresinin karşı karşıya olduğu zorluklar önemlidir, ancak üstesinden gelinemez değildir. Sürdürülebilir uygulamaları benimseyerek, geçmişin yaralarını iyileştirmeye ve daha dirençli bir gelecek yaratmaya başlayabiliriz.
Bu, zihniyetimizde temel bir değişimle, doğadan ayrı olmadığımız, aksine onun ayrılmaz bir parçası olduğumuzun farkına varmakla başlar. Tasarruf edilen her damla su, özenle ekilen her tohum, kompostlanan her organik madde parçası, daha sağlıklı, daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru atılmış bir adımdır. Kayıtsızlık zamanı bitti. Harekete geçme zamanı şimdi. Değişim evde, kendi arka bahçelerimizde ve bahçelerimizde başlar. Basit ama etkili uygulamaları benimseyerek somut bir fark yaratabiliriz. Damla sulama gibi su tasarruflu sulama sistemleri kurarak ve bahçelerimiz için yağmur suyu toplayarak su tasarrufu ilkelerini benimseyelim. Yerel iklime adapte olmuş ve daha az su gerektiren kuraklığa dayanıklı yerli türler dikelim. Sadece estetik açıdan hoş değil, aynı zamanda ekolojik açıdan sağlam, tozlayıcıları ve diğer faydalı canlıları destekleyen biyolojik çeşitlilik sığınakları olan bahçeler oluşturalım. Ada genelinde daha sürdürülebilir bir geleceğe giden yolda öncülük eden bireylerin ve toplulukların ilham verici örnekleri var. Çiftçiler, toprak verimliliğini artıran ve kimyasal girme ihtiyacını azaltan ürün rotasyonu ve ekim nöbeti gibi geleneksel tarım yöntemlerinin faydalarını yeniden keşfediyorlar. Yenilikçi su hasadı teknikleri uygulanıyor, yağmur suyu akışı yakalanıyor ve tükenmiş akiferler yeniden dolduruluyor. Bu öncüler hem çevresel hem de ekonomik sürdürülebilirliğe ulaşmanın mümkün olduğunu gösteriyorlar. Kıbrıs çevresinin geleceği hepimizin omuzlarında. Bireylerden, topluluklardan ve politika yapıcılardan ortak bir çaba gerektiriyor. Sürdürülebilir tarım uygulamalarının araştırılmasına ve geliştirilmesine yatırım yaparak daha dirençli ve üretken bir tarım sektörü yaratabiliriz. Çevre eğitimini ve farkındalık kampanyalarını teşvik ederek gelecek nesilleri çevrenin koruyucuları olmaları için güçlendirebiliriz. Değişimin tohumları ekiliyor ve ortak çabalarımızla Kıbrıs'ın doğal güzelliğinin gelecek nesiller boyunca gelişeceği bir geleceği besleyebiliriz. Kayıtsızlık zamanı bitti. Kıbrıs çevresinin geleceği, ada evimizin uzun vadeli sağlığını önceliklendiren bilinçli seçimler yapma konusundaki istekliliğimize bağlı. Doğal mirasımız etrafımızda çökerken boş duran nesil olarak hatırlanmayalım. Bunun yerine meydan okumaya karşı yükselen, sürdürülebilir uygulamaları benimseyen ve Kıbrıs'ın çevresini eski ihtişamına kavuşturan nesil olalım. Gelecek bizim elimizde. Akıllıca seçelim.